Şu anda yolun durumu siz görüyorsunuz. Bir de okul yapılmış elektriksizdir. Keşke bu okulu da yapmasaydı. Devlet bizi farklı mı bize bakıyor? Bu nedendir acaba? Aşağı yukarı 35-40 öğrencidir. Bu 2-3 senedir okul yapmış.
3 sene.
3 sene. Sobayla tezek getiriyor, kömür getiriyor, yakıyor. Diyor, ne diyor bize? Cevabı diyor 2017'ye kadar bu okula elektrik getiremiyoruz biz, veremiyoruz.
Peki.
Bunun sebebi nedir acaba? Sadece dilekçeden öyle beyan ediyor. Dilekçede benim elimde var yani.
Cevabı öyle gelmiş.
Cevabı öyle gelmiş.
Zivra û heyanî gund jî dibê mesela mesafe ne pir e. Ya.
Abi va okula me va 2 sal û nîv 3 sal çêbûye. Hala bê ceyranı. Mesela 35 çel öğrenciye meni. Dora çel öğrenciye meni. Va okula me hala bê ceyranı. Direkçi da, şahsen direkçi da cevap abi hat go hatta 2016'yı ceyran nayê. Ka acaba sebeba viya çi ye? Viya kaç sebeb em jî nizanin. Talaba me em divê va gedana bê ceyran nabe. Mesela öğretmen mesela işekî wî hebe ya direkçakê yaz ki ya tişkî yaz ki bê ceyran nabe. Bilgisayar tune. C öğretmen tune. Sade ew du çikin du sınıf tenê ne. Ev yani.
Tamam.